Cebelibereket Gazeteciler Cemiyeti Başkanımız Ali Bey'e de sizlere de ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Yani bir araya gelmek, konuşmak, dertleşmek hakikaten güzel şeyler. Bizim de yapacağımız şeylerde hatırlatmalar yapmanız, bizim için de işimizi daha iyi yapma anlamında da bir fırsat sunuyor. Bence böyle toplantılar, aslında bu hasletlerimiz eksik oldu. Komşu komşuyu tanımaz oldu. Komşu komşudan haber olmaz oldu. Bu evlerimizde olduğu gibi iş yerlerimizde de oldu. Ama işte bunu siz güzel bir örneğini Osmaniye'mizde gösterdiniz. Bence çok anlamlı, çok güzel. Birlik, beraberlik, dayanışma her zaman hepimiz için gerçekten çok kıymetli. Dolayısıyla bu birlik beraberliğinizi de güçlendirecek böyle bir adım atmanız bence belki yaşayacağınız birçok sorunda aşma anlamında da ciddi anlamda işinizi kolaylaştıracaktır. Bu hep böyledir. Beni de davet ettiniz. Ben de böyle bir toplantıya, yani böyle birlik, beraberlik, kardeşlik için çay içme toplantınıza gelmekten gerçekten çok mutluyum.